Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün Oğlak Burçlarının falına bakacağım. Sıra onlara geldi. Balıkları öne almıştım. Bundan sonra da sırada kovalar var. Bugün Oğlak Burcu'na bakacağım. Ben sizin niyetinize kahveyi içtim, orta şekerli ve üstüne enerjisini bıraktım. Şimdi yorumlara başlamadan önce Oğlak Burcu'nun az bilinen özelliklerini de söyleyeyim size. Oğlak Burçları sorumluluk sahibidirler, mesafelidirler. Soğukkanlı ve temkinlidirler. Çalışmak onlar için deşarj olmak gibidir. Bu şekilde kendilerini daha rahat hissederler. Şimdi enerjimizi gönderdik fincanın içine. Fincanımızı açalım. Size şöyle içini bir göstereyim. Ondan sonra ben gördüklerimi yorumlayayım size. <laughs> Bir karga gördüm. Tepe taklak iniyor. Görebilecek misiniz bilmiyorum. Şurada zarar vermeye çalışan biri kendi ayağına kendi ayağı takılacak. Ondan sonra da yan tarafında da fırçayı görüyor musunuz? İnşallah ışığım yeterli geliyordur. Şöyle göstereyim. Karga bakın tepe taklak. Yanında da fırça. Çok güzel çıkmış. Evet. E, bugünlerde işte kabuğunuzdan çıkıp enerjinizi dış dünyaya yöneltmek isteyeceksiniz. Yeni bir projenin içerisinde olup hobi edinip sosyalleşmekle birlikte üstüne maddi anlamda da kazanç sağlayabilirsiniz. Hem hobi hem maddi gelir olacak. Kariyerinizde elde ettiğiniz gelirlerde artış yaşayacaksınız. Sevdiğiniz insanların ve dostlarınızın hayatınıza kattığı manevi değeri görmek sizi çok iyi hissettirecek. Çok güzel bir kısmet de çıkmış şurada. Görebiliyor musunuz fincanın ağzında? Geldi gelecek. Tabii bunun üzerine, bunun verdiği motivasyonla da kariyeriniz ve geleceğinize dair hedefleriniz konusunda derin ve tutkulu bir enerjinin sizi sarmaladığını da hissedeceksiniz. Geçtiğimiz dönemlere oranla hedeflerinizi gerçekleştirmek için daha güçlü ve istekli olduğunuzu fark edebilirsiniz. Bununla birlikte de aynı zamanda rekabetçi bir ortamda da kendinizi bulmanız kaçınılmaz olacak muhtemelen. Başarılı olunca ister istemez o tür şeylerle de karşılaşılıyor.
İster istemez güç mücadelesinde de olacaksınız. Akıllıca davranıp bu enerjiyi rekabetten çok iş ilişkilerinize ve derin ve kalıcı bağ kurmak ve işbirliklerinizi de güçlendirmek için kullanın. Derinden bağlı olduğunuz idealleriniz için motive olun. Kendinizi o türde yönetin. Evet. Maddi konularda da ilerleyişinize dair bazı konuları derin düşünceler içerisinde ele alabilirsiniz. Ödemeler veya aynı zamanda işte alacaklar olur o konularda. Kafanızın karışık olduğunu düşünebilirsiniz. Bundan sonraki süreçte parayı kazanma tarzınızı, ilerleyiş biçiminizi değiştirme ile ilgili fikirleriniz olabilir. Maddi alışverişler ve giderler konusunda biraz daha dikkatli olmayı tercih edeceksiniz. Evet. Sevgiyi ifade etmek, paylaşmak veya dile getirmek konusunda da bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz veya karşınızdaki insanlardan da bunu hissedemiyor olduğunuzu düşünebilirsiniz. İkili ilişkiler konusunda her zamankinden daha hassas bir süreçte olabilirsiniz. Bu sebepten siz de kendinizi insanlara karşı daha dikkatli ve dengeli olma kararı alabilirsiniz. Hak etmeyen insanlardan da enerjinizi çekmek isteyeceksiniz. Evet, çalışıyorsanız işte, evdeyseniz de evde ve bugüne kadar erteleyip ihmal ettiğiniz, yaparım hallederim diye düşündüğünüz birçok işi ön plana alacaksınız. Zorunlu detaylı işlerden dolayı keyifsiz, biraz da depresif hissetmeniz mümkün. Hani istemeden yaptığınız için, zaten ertelediğiniz için. Elinizden geldiği kadar hani metin durun ve sağduyulu olmaya çalışın. Verilmesi gereken kararları verin. Önceliğinizi de belirleyin. Evet, burada da ben büyük bir el görüyorum arkadaşlar. Şu arada ama size gösterebilecek miyim? Gündüz olunca ışık sıkıntı yaratabiliyor. Elde işte büyük işler başarılacağına, sizi çekemeyen kişilere karşı da böyle kazandığınız başarıları da böyle onların gözüne sokar gibi güç duruma düşüreceksiniz karşınızdaki çekemeyen insanları. Evet, bakın sıkıntılar falan dağılmış artık. Hareketlenme var iş konusunda. Zaten yorumlarımı yaptım o konuda. Şimdi siz dileğinizi tutun, niyetinizi yapın. Ben sizin yerinize çevireceğim.
Biraz zamanı olan bir şey bu. Evet, olacak ama destek istiyor. Bir silüet çıktı burada, bir kişinin silüeti. Bir kişinin desteğini alacaksınız artık, bu dileğiniz, niyetiniz neyse, ama hedefe varıyor, bakın gördünüz. Şimdi ben size tabağınızı yorayım Oğlak burçları. İşte böyle değişken tavırları olan ve size karşı böyle ikircikli davranan, aynı zamanda da güven vermeyen insanlara karşı böyle ciddi tavırlar ve düşünceler içinde olabileceksiniz. Fark edeceksiniz. Evli olanlar çok önemli bir kararın eşiğinde olabilirler. Dengeyi bulmazsanız kopmalar olabilir. Krizi yönetirseniz bu sınavı vereceksiniz evliler, sizin için. Evli olanlar. Bekarlara değil bu. Ailevi konularda da işte böyle aile içi ilişkilerde bazı düzenlemeler yapmaya doğru ilerliyorsunuz. Ya bu konuda elinizden geldiği kadar enerjinizi yüksek tutmaya, motivasyonunuzu da düşürmemeye çalışın. Gergin ve enerjinizi düşüren insanlara karşı da böyle sınırlarınızı çizin. Çizeceksiniz de zaten. Birçok işinizi de böyle perde arkasında gerçekleştirmeyi isteyebilir ve bazı konuları da böyle derinden yavaşça ve usul usul ilerleyerek çözmeyi tercih edebilirsiniz. Etrafınızdaki insanlara böyle projelerinizden, yaptıklarınızdan bahsetmeyin. Kendinizi dışarıya açmayı istemeyebilirsiniz. Bekarlar içinse gizli ve yeni bir aşk olabilir. Evet bekarlar. Evlilere söyledik. Sırada bekarlar. Tabii aranızda bekarlar var, evliler var. Üstünüze uyan enerjileri alın. Uymayanı gökyüzüne yollayın gitsin. Parasal konularda da yine yavaş, derinden ve aynı zamanda da böyle gizli ilerlemeyi tercih edebilir. Etrafınızdaki insanlara çalışmalarınızla ilgili bilgi vermek istemeyebilirsiniz ve bunda da çok haklısınız, öyle söyleyeyim. Perde arkasında ilerlediğiniz günler sizi bekliyor. Biraz sessiz ve kendi içinizde hallederek işlerinizi çözümleyeceksiniz. Pek çok şeyi böyle kendi içinizde halledip hayata geçirip faydasını da göreceksiniz. Her ne kadar başta söylediğim enerjinizi dışarıya yöneltmek isteseniz de pek çok şeyi içinizde çözümleyeceksiniz ve bunda da başarılı olacaksınız. Ardından bakın sevinç.
Telveleri gitti. Evet, destek, aileden de destek gözüküyor burada. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.